Selam YouTube. 200 beğeni için çok teşekkür ederim. İkinci bölümde devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün anlatacağım konulardan yavaşça bahsedelim. Craft sisteminden biraz bahsedeceğim. Oyundaki bütün şu haritayı açtığınızda şehirlerdeki bölgeleri gezeceğim. İşte Storage Shield ne işe yarar? Tannery'de ne yaparız? Trading Post nedir? Workshop'ta ne craftlayabiliriz falan. Bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda size maden yerlerini gösteren haritalar önereceğim. Aynı zamanda Repair Parts nasıl yapılır? Hani burada tab'a bastığınızda şu aşağı kısımda Repair Part'ınız 1 Q 2000 oluyor. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Onu anlatacağım. Dungeon farklarından bahsedeceğim. Dungeon türlerinden bahsedeceğim. Hangi dungeon'a hangi silah daha fazla vurur onları anlatacağım. Hangi silah taşları konulması lazım onlardan bahsedeceğim. Ve evi genel olarak şehirdeki evlerden bahsedeceğim. Üçüncü videoyu da çekebilirim. Eğer çok istiyorsanız bir beğeni atarsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Herhangi bir şehirde bulabileceğiniz herhangi bir şehirde bu yerlerin, bu refining, crafting yerlerinin kaç level olduğunu görebiliyorsunuz. Şehrin üstüne tıkladığınız an, örnek veriyorum, Brightwood'da ne geliştirmişler? Tannery 4 yapmışlar mesela. Gidip burada Tier 4 Tannery eşyaları basabilirim. Tier 4 smelting var mesela Everfall'da. Gidip Tier 4 smelting yapabilirim. Tier 5 itemları orada craftlayamam demek oluyor bu. Windsward'da Tier 5 var bu arada. Windsward'da Monarch'ta bizim elimizde. Jüpiter server'ına bekliyorum. Aşağıda klan linkini de bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum Discord'da. Discord'dan alım yapıyoruz artık. Tek tek üstüne tıklayarak bakabiliyorsunuz. Şimdi gelelim masalara. Loom Tier 3 mesela gösteriyor. Linen craftlayabiliyorsunuz. Bu linenle çanta yapabilirsiniz. İşte kıyafet yapabilirsiniz. Ve bunların üst modelleri var. Silk var Tier 4 versiyonu. Infused Silk var Tier 5 versiyonu. Hepsi bir düşük levelini ister. Mesela linen için fiber istiyor. Fiber topluyorsun. Linen craftlıyorsun. Daha sonra senden saten istiyor. 4 tane linenle yapılıyor mesela saten. İşte 4 tane linen getiriyorsun. Saten craftlıyorsun. Sonra 2 tane saten getiriyorsun. Artı silk thread istiyor senden. Bu da Tier 4. Tier 4 harvesting oluyor. Tier 4 harvest yaptığınızda Tier 4. Hemen gösteriyorum. Tier 4 harvest yaptığınızda harvesting'i açarsanız buradan silkweed topladığınızda Tier 4 oluyor mesela. Bunu topluyorsunuz, içinden onu atıyor. Silk thread atıyor. Bu ikisini birleştiriyorsunuz. Silk elde ediyorsunuz. Daha sonra Infused Silk için Tier 5 harvest yapıyorsunuz. Daha sonra silk getiriyorsunuz ve Infused Silk oluyor. Bunun da bir üst modeli var. Phoenix Weave. 5 tane Infused Silk, 2 tane Scale Cloth, bir tane de Blister Weave ile beraber bunun da Legendary'sini yapabiliyorsunuz. Bunlar da en değerli item olabilir yani. Craftlayacağınız işte 600 Gear Score istiyorsa mesela Phoenix Weave ister item. Zırh mesela, anladın mı? Ve bunlar günde 10 tane craftlanabiliyorlar. Genel olarak işte smelting'de vesaire de bunlar da böyle. Diğerlerinden de bahsedelim hemen. Smelting'e geçiyorum. Smelter'a geldim. Iron ore toplayıp iron ingot yapıyorsunuz.
Silver, Jewel tarafında kullanılan kısmıydı. Ama yine bu tarafa da dahil ettiler. Eskiden sadece Jewel'de kullanıyoruz. Iron Ore Steel'e çeviriyorsunuz. Odun toplayıp kömüre çevirmeniz lazım. Charcoal yapıyorsunuz odundan. Yani bildiğimiz kömür yapıyorsunuz. Daha sonra bu ikisini birleştirerek steel elde ediyorsunuz. Steel'i de star metal toplayarak, yani tier 4 maden toplayarak star metal ingot yapıyorsunuz. Artı star metal ore ve iki tane steel ingot istiyor. Daha sonra orichalcum ingot kısmı var. Aynı şekilde platinyumla da yapabiliyorsunuz. Silver daha sonrasında plat olarak gidiyor. Yani platla da orichalcum ingot elde edebiliyorsunuz. Eskiden bu elde edilmiyordu. Eskiden oynananlar için söylüyorum. Cinnabar, Tolvium Tier 5 madenlerden çıkar. Onlar da orichalcum'dur. Orichalcum farmlıyorsunuz. Haritalarda yerlerini göstereceğim sizlere. Asmodium craftlıyorsunuz. Orichalcum ingotlarla da. Asmodium da günde 10 tane elde edilebiliyor. Oyundaki en değerli craft materyali diyebilirim Asmodium için. Daha sonra kitchen var. Kitchen'da yemeklerinizi craftlıyorsunuz. Kitchen'da en değerli şeylerden bir tanesi. Üstümde de mevcut. Şunlar abi. 40 cons veriyor sana 40 dakika boyunca. Savaşlarda en çok kullandığımız yemek çeşitlerinden bir tanesi olabilir. Bunu nasıl elde edebilirsiniz? Bunların şematiği düşmesi lazım. Şematiği düşüp okuyorsunuz. Cooking levelini kasıyorsunuz. Daha sonrasında bunu craftlayabiliyorsunuz. Belli materyaller getirerek. Cooking işi biraz zahmetli. Hani öğrenmesi falan normalinden daha zor. İşte brokoli nereden çıkıyor? Açıyorsun abi map'ini. Map'in linkini de aşağıya koyuyorum. Filter diyorsun. Yani search var. Buraya yazıyorsun. Brokoli. Tıklıyorsun. Ore'lardan iron ore'u kapatalım. Brokoliler nerede çıkar? Bakıyorsun. Bak burada biraz brokoli var. Bu şekilde toplayabiliyorsun. Yani aradığını mesela Iron Vein, Iron madeni nerede çıkar? Yazıyorsun, bakıyorsun. En çok hangi bölgede çıkıyor? Aşağı kısımlarda en çok. Yani yukarıda çok fazla iron göremezsiniz. İşte Everfall, Brightwood, Atlas Cave, First Light, Monarch Bluff kısımlarda çok fazla iron çıkıyor. Ne bileyim Star Metal. Star Metal'in çıktığı yerlerde daha çok yukarı kısımlar, orta kısımlar, işte sol kısım Ebon, Scale falan. Daha çok oralarda çıkıyor mesela. Bu şekilde bu map'i kullanarak aradığınız madene, aradığınız yemeğe, her şeye ulaşabilirsiniz. Bu sitenin linkini aşağıya koyuyorum. Bakarsınız, kontrol edersiniz. Bunları craftlamak için çok çok değerliler. Bu boya pigmentlerini de map'te gezerken bulabiliyorsunuz random. Ya yemek işi biraz daha karmaşık geliyor diğerlerine göre. Nasıl yemek leveli kasıyorlar mesela? İşte tier 2 yemek craftlayarak, tier 3 yemek craftlayarak yemek levelini hızlıca atlatabiliyorlar. Bunun da çok güzel bir listesi var. Yemekten örnek veriyorum ama her şey için kullanabilirsiniz. Mesela burada Armoring Level Guide var. Sen buradan gidip Cooking Guide'i de bulabilirsin. Bu sitenin linkini aşağıya koyuyorum. İşte 0'dan 50'ye Armoring'i nasıl kasmalıyım? Rawhide, Fiber, Iron Ore istiyormuş mesela. Burada görseline kadar vermiş herif. Hani deri topluyorsun.
Fiber topluyorsun ve demir topluyorsun. Bunların kaç gold ettiğini de yazmış. Tabi bu şu an bizim oynadığımız fresh sunucular için geçerli değil. Hani normal sunucularda çok çok ucuz bunlar. Şu an bizim sunucularımız için biraz pahalı. Bizim sunucularda biraz pahalı daha doğrusu. İşte 50 levelden 60 levele nasıl kasarsın? 3 tane seçenek varmış. Saten eldiven craftlayabilirsin. Rugged leather craftlayabilirsin. Steel plate craftlayabilirsin. Hangisine kadar para eder, ne ister hepsini yazmışlar. 60'tan 100'e, aynı şekilde 100'den 110'a, 100'den 150'ye, 150'den 160'a, hani böyle devam ediyor, anladın mı? 200'e kadar böyle devam ediyor. Sana en ucuz maliyetlisini sunmaya çalışıyor oyun aslında. Pahalısı da var, ucuzu da var. 7.6 bin olmuş 160'tan 180'e ama bunun 9000 gold eden versiyonu da mevcut. Anladın mı? Yani sen gidip en ucuzunu da yapabilirsin. Yani bulabildiğin en kolay materyali de bulabilirsin. Toplayabildiğin en kolay materyali toplayarak da kasabilirsin. Tamamıyla sana kalmış. İstersen 10.000 tane deri eldiven craftla. Sana kalmış. Yine işte leveli kasılacak yani. Fark etmiyor. Mesela buradan cheese craftlıyorsun. Cooking'in bir anda 6 level oldu. Ya eskisine göre çok daha kolay level atlatabiliyoruz. Geçelim diğer. Woodworking. Şimdi normal greenwood toplayarak timber elde ediyoruz. Timber'dan sonra lumber geliyor. Yani tier 3 versiyonu. Aged wood. Bunun içinde mature ağaçları kırıyoruz. Yani yaşlı ağaçları kırıyoruz. Artı timber ekliyoruz. Sandpaper ekleyip üstüne. Bunlar da genelde topladığımız işte map'teki sandıklardan çıkıyorlar. İşte bunun sandpaper'ı var, flax'ı var, vesairesi var. Hepsinin kendine ayrı olayları var diyebilirim. İşte daha sonra Weirwood craftlıyorsun. Tier 4 ağaç farmlaman lazım. İşte yaptığın lumber'la beraber, Tier 3 lumber'la beraber ikisini birleştiriyorsun. Weirwood planks elde ediyorsun. Daha sonra Ironwood var. Tier 5 ağaç farmlıyorsun. İki tane Wirewood getiriyorsun ve craftlıyorsun. Daha sonra bu Glittering Ebony kısmı var. Hani her madenin işte derinin vesairenin bir 10 tane craftlanan özel versiyonu var ya, 600 G score itemler yapman için. Bunun da var. Yani odunun da var. Her şeyin bir özel günde 10 tane craftlayabileceğin sınırlı itemları var. Genelde biz mesela eskiden oynarken bu 10 taneyi sürekli craftlıyorduk. Çünkü birikmesi lazımdı item basmamız için. Değerliydi. Ironwood Plank, Wildwood, Barbed Vine ve Sandpaper aynı şekilde getiriyorsun ve Glittering Ebony elde ediyorsun. Geçelim diğerine. Tannery'e geldik. Derici. Rawhide topluyorsun. Tier 1 deri düşüren yaratıklar kesiyorsun. Yaratıktan kastım işte keçidir, koyundur. Bunları kesiyorsun. Domuzdur. Sana deri veriyor. O deriyle coarse leather yapıyorsun. Coarse leather'ın bir üst versiyonu Rugged Leather. 4 tane coarse leather'la artı tanninle beraber yapılıyor. Ve belli bir şans oranında sana daha fazla verme şansı oluyor. Bunu aynı zamanda işte tannery seti giyerek de arttırabiliyorsun. Bakayım benim üstümde var mı? <clears throat> Bakın mesela bir parçası Tannery Glove. %2 arttırıyormuş benim daha fazla yapma şansımı. Sen bu seti 5 tane giyiyorsun üstüne. Kaç? 73 değil mi? Şu an bakıyorum Rugged Leather %75 oldu. %2 arttırmış oldu. Anladın mı? Double getirme şansı oluyor. Sen bir tane üretiyorsun, iki tane alıyorsun gibi düşün. Böyle şansları da arttırmışlar bayağı. Daha sonra Layered Leather geliyor. Thick Hide yani Tier 4 deri düşüren yaratıkları kesmeniz gerekiyor. Rugged Leather getiriyor. Rugged Leather getirmeniz gerekiyor iki tane. Aynı zamanda tannin getiriyorsunuz ve bunu craftlayabiliyorsunuz. Eskiden Tier 1 tannin, Tier 2 tannin, Tier 3 tannin vardı. Artık hepsi Tier 5. Şansları da yüksek olduğu için daha çok üretiyorsunuz ilk şeylere. Ironhide, Layered Leather ve tannin getiriyorsunuz. Infused Leather oluyor. Tier 5 Leather. Bu da Tier 5 deri düşüren moblardan, yaratıklardan çıkıyor. Daha sonra bunun bir de üst versiyonu var. Runic Leather. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 200 skinning, 200 leather working istiyor diye biliyorum. Aynen. 200 leather working istiyor. 5 tane infused leather, bir tane smolder hide, bir tane scarhide ve tannin istiyor kendileri. 10 tane yapabiliyorsunuz bundan günde. Bu da aynı şekilde işte deri craft, çanta craftlamaya, zırh craftlamaya falan gidiyor genel olarak. Gelelim bir de bunların üst versiyonları var. Mesela workshop. Workshop'ta neler yapabiliyorsunuz? Musket silahlarını craftlayabiliyorsunuz. Bow craftlayabiliyorsunuz. Blunderbuss craftlayabiliyorsunuz. Ok craftlayabiliyorsunuz. Mermi craftlayabiliyorsunuz. Tool'larımızı craftlayabiliyoruz. Oltamızı, baltamızı, kazmamızı craftlayabiliyoruz. Enstrümanları craftlayabiliyorsunuz. Daha sonrasından eve koyacağınız işte çantanız, yatağınız, sandığınız, eve sandık koymak bu arada çok değerli. Evi anlatırken söyleyeceğim zaten. Evlerde ne istediğini. Sandıklar çok değerli. İnsanlar genelde sandık alıyorlar. İşte furnishing'den bir tane sandık şematiği düşürüyorsunuz. Bunlar furnishing istiyorlar genel olarak. Onu da söyleyeyim. Örnek veriyorum, bir tane chest. Bu normalde ben biliyorum mesela. Bu tier 2 versiyonu, tier 1 versiyonu craftlayabiliyorum. Furnishing leveli kasarak. Furnishing 35 level istiyormuş bu arada. İlk level sandık. Daha sonrasında size şematik çıkıyor. Okuyorsunuz ve onu craftlamayı öğreniyorsunuz aslında. Bu tier 2'yi de galiba craftlayabiliyorsunuz. Bakalım. Aynen. Iron Storage Chest'i de craftlayabiliyorsunuz Furnishing'de. Daha sonra bunun üst versiyonları için işte dediğim gibi şematik istiyor size. O da şansa bağlı sandıklardan çıkabiliyor. İşte Star Metal'e geçiyorsunuz. Hani o yaptığımız Star Metal'ler, Timber'lar, Tannin'ler ne işe yarıyor diyecekseniz, ne kadar yüksek materyal kullanırsanız o kadar fazla G skoru yüksek oluyor.
G-score'un yüksek olması demek ne oluyor? Senin gathering speed'in artması demek oluyor. Yani 10 saniye değil de 9.1 saniye de toplamak gibi düşün. Anladın mı? Kısaltıyor senin toplama süreni bunlarda. İşte bir silah 5 vuruyorsa 10 vuruyor gibi düşün. O G-score'un artması önemli. 600 getiriyorsun Legendary. 3 perk'lü denk geliyor Legendary'ler her zaman. Onu da söyleyeyim. Mor getiriyorsanız double perk genel olarak. Bazı şeylerde hani böyle çok name it item olur. 3 perk gelir. Ona okeyim. Onda bir problem yok. Gördün mü? O Get Glittering Ebony, Phoenix Wave, Runic Leather ne işe yarayacak diyenlere de burada göstereyim. Bunlar sizin oyunda kullanabileceğiniz itemler. Bunu direkt işte Engineering 195 yaparak bunu craftlayabiliyorsun. Önerir miyim? Önermem. Kendin craftla daha mantıklı. Kendin craftlayacaksan da ne yapıyorsun abi? Buradan gelip perk'ünü seçiyorsun. O silahta veya o yaptığın item'da ne perk'ü değerli onu bilmen gerekiyor. Bunu da nasıl bilirsiniz? Size de şöyle çok güzel bir olay yapayım. Hemen geliyorum. Buradan burası New World Database. Şimdi ben burayı neden açtım? Bir item mi craftlayacaksın? Star Metal Musket craftlayacağım mesela ben. Tamam mı? Örnek veriyorum işte. Orichalcum Musket de olabilir bu. Hiç fark etmez. Şimdi %30 Dex gelme oranı %24. Tamam mı? %30 Dex de gelebilir, %30 Int de gelebilir, %18 ihtimalle. Aynı şekilde perklerin de bir ihtimali var. Sen burada koyacağın perk'ü en düşük işte Beast Bane basacaksın diyelim. Oyundan şuraya Beast Bane seçiyorsun, tamam mı? Beast Bane nerede? Mesela Beast Bane burada. Sen bunu koyacaksın. En düşük şansla gelen perk'ü koyup craftlaman gerekiyor her zaman. Çünkü diğerlerinin gelme oranı yüksek olduğu için denk gelebilirler. Yani sen o itemi best item yapabilirsin. En iyi item yapabilirsin. Craftlayabilirsin. En az şansla geleni her zaman koymak şuradaki perk slotuna çok mantıklı. Buradaki azotu da fullüyorsunuz. İşte craft yaparken azot miktarınız azalabilir. Corruption dönerek yükseltebilirsiniz. Ya da azot potları var bunun için. Onları kullanabilirsiniz. Oradan perk'üne bakıyorsun. Tak craftlıyorsun. Geçiyorum diğerlerine. Ben bir şey daha atladım. Şu Stone Cutting muhabbeti, Stone Cutting Table. Şimdi bu Stone Cutting ne işe yarıyor? Stone Cutting artık ulti taşlarını craftlamanız, yükseltmeniz, tier'ini yükseltmeniz için gerekli olan bir şey arkadaşlar. Aynı zamanda gem craftlıyorsunuz. Örnek veriyorum mesela Genesis materyallerinden bir tane Gaspering Vine. Yeni ultimiz. Heart gemler bunlar. Craftlayabiliyorsun. Ya da dungeon'dan da düşebiliyor. İşte taş kesebiliyorsun. Diamond kesersen mesela %6 daha fazla heal atacak healer'ın gibi düşün. Bunu silahına koyman lazım tabi. Rune Glass craftlayabiliyoruz. Bunların hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Bu tam böyle tier 5'e geçtin, Stone Cutting bastın, 180 yaptın. Ondan sonra bunları craftlayabiliyorsun. Hepsinin özelliği farklıdır. Mesela bu arkadaşımız İşte Ice ataklarından daha az damage al. İşte her atak aldığında bir tane stamina doldur gibisinden gibisinden özellikleri mevcut. Şimdi bu Rune Glass muhabbetine girmiyorum. Bu çok karışık. O yüzden hiç girmiyorum. Taş craftlıyorsunuz Stone Cutting'de de. Charged Sand yapıyorsunuz. Bu yeni yeni gelen materyallerden bir tanesi. Corrupted Lodestone yapıyorsunuz. Ulti taşlarında kullanılıyor. Hani upgrade ederken falan kullanılıyor. Bizim en çok işimize yarayacak early aşamada Stone Brick craftlıyorsunuz Tier 3. Daha sonra bunu Lodestone Brick'e çeviriyorsunuz. Daha sonra işte Lodestone Brick'te 6 tane Lodestone, 2 tane Stone Brick'le yapılıyor. Obsidian Voidstone var bir de Tier 5 olan 8 tane Lodestone Brick, 2 tane Lodestone, Sandpaper bunlar. Yani kastığınız mote çıkan taşların içinden çıkıyor bunlar da. Genelde markette bir gold'a 2 gold'a bulabiliyorsunuz. Daha sonra Runestone craftlıyorsunuz. Bu Runestone'lar eskiden dungeon key'lerini craftlamak için kullanılıyordu. Şu an genel olarak Siren Tuning Orb falan yapıyor insanlar. Onun için kullanıyorlar. Daha böyle çok detaylı kullanılan bir yer görmedim ama güzel, yani 200-300 gold ediyor. Craftlasanız bile Stone Cutting'inizi fulllemenizi öneririm. Hepsi lazım olan şeyler. Gelelim asıl mevzuya. Outfitting Station. Bu Outfitting Station sizin kendinize zırh craftlamanız için kullanabileceğiniz bir yer. Aynı zamanda çanta da craftlayabiliyorsunuz. Çanta demek size daha fazla alan demek. Çantada ne kullanmanız lazım mesela? Örnek vereyim size. Extra Pocket, Silver Adderstone. Bu da taş kazarken eğer taş luck'ınız vesaireniz varsa üstünüzde, mining luck'ınız, Silver of Adderstone çıkma şansı var. Kısacası. Bunu koyuyorsun, extra pocket'lı oluyor. Ve çantalara da luck gelebiliyor. Yani şansınızı arttırabiliyorsunuz çantalarda. Çantalarla. İşte ben buna Phoenix Wave Asmodium Craft'lar koyarsam işte bu kadar G score ulaşır falan diyebilirsiniz. Bunun tier 3'ü, tier 4 versiyonu da var. Şuradaki Minor Rune Holding Faction Shop'tan alınıyor. Zaten üstüne geldiğinizde yazıyor hani nereden craftlanıyor, ne istediğini, nereden craftlandığını yazıyor mesela. Tannery tier 2'den craftlanır. Loom tier 5'ten craftlanır. Smelter tier 5'ten craftlanır. İşte Faction Shop'tan alınır. Buraya azotunu da koyarsın. Ha, buradaki azot koyma muhabbeti de şu. Şuradaki şansa geliyor. Sen buraya azot koyarsan gelme şansını yükseltiyorsun. Very high dediği kesin geliyor gibi bir şey oluyor genelde. Takılarını craftlıyorsun buradan. Zırhlarını craftlıyorsun buradan. Çantalarını craftlıyorsun buradan. İşte tier 5 için Grand Rune Holding istiyor mesela. İşte en iyi malzemeleri kullanırsan craftlarda. Ha bu arada sadece en iyi malzemeleri kullanman da yetmiyor. Senin bir işte outfitting kıyafetlerine ihtiyacın var. Buradaki Gear Score'u 545'ten yukarı çekmek için evine trophy koyman lazım. Armoring trophy'si koyman lazım mesela. İşte armoring yemeği yemen lazım. Armoring takısı takman lazım ki sen bu G score'u 600'e çıkartabil.
Hani sadece burada bitmiyor olay. Hani bütün en iyi malzemeleri kullanmış ol. Fark etmez. Yine 545 craftlarsın. Senin kıyafete ihtiyacın var. Senin yemeğe ihtiyacın var. Senin takıya ihtiyacın var. Senin ev almaya ihtiyacın var. Senin o eve armoring trophy koymana ihtiyacın var. Böyle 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 hani basic başlayarak oyun daha böyle sana daha detaylı hale geliyor. Hani oyun başlıyor, çok güzel ilerliyor survival tarzında falan bir şeyler öğreniyorsun işte, gidiyorsun kendine çanta yapıyorsun tier 2 tier 3, daha sonrasında devam ediyorsun. Daha çok iş karışıyor. Onları öğreniyorsun. Oyun hep bir şeyler öğretme peşinde. Sen öğrenmeye açıksan eğer. Güzel oluyor. Outfitting de bu işe yarıyor. Gelelim önemli yerlerden bir tanesine, Forge. Sen buradan Long Stock, Long Sword, Hatchet, Great Sword, Great Axe, Rapier, Shield, Hammer, Spear, Long Sword, artı Runestone boş hali, yani taş konulmayan halini sana veriyor. Burada craftlayabiliyorsun. İşte Repair Kit dediğim muhabbet. Hem Weaponsmith'in kasarak Repair Kit elde edebilirsiniz. Hem de Outfitting kasarak Repair Kit craftlayabilirsiniz. Yanlışım olmasın, ben ne bir bakayım da. Sonra demeyin o öyle dağıl. O öyle dağıl. Yanlış bildim. Aynen Armoring'de de varmış aynısı. Buraya kullanmadığınız, gereksiz gördüğünüz, ne bileyim, gel mesela üstüne Dex veriyor. Geç. Dex Focus veriyor. Koy. Çöp. Ne bileyim Int Cons veriyor. Dursun. Dex veriyor. Durabilir. Int STR işime yaramaz. Geç. Alakasız gelen perkleri koyabilirsiniz buraya. Çok gönül rahatlığıyla. Int mi? Int dursun mesela. Dex STR kullanmayacağımı biliyorum. O yüzden koyuyorum mesela. Bunları veriyorsunuz bu işinize yaramayan craft modlarını. Daha sonrasında 300 part veriyorsun. Armoring 165 yapıyorsun. Bunu craftlıyorsun. Bu sen şu armorlarını repair ederken gold gitmesini engelliyor. Ya bu şu an tier 5 itemler hani craft ederken falan bayağı gold harcıyorlar aslında, sen fark etmeden. O gold'un gitmesini önlüyorsun sen bunu yaparak. Ne oluyor sana? Haftada 1K kazandırıyor mesela fazladan. 1.5K kazandırıyor. Armoring'i 200 yaptığında da oradan sandık alıyorsun. İçinden Asmodium çıkıyor mesela. Örnek veriyorum ya. Böyle senin işini kolaylaştırıyor. Aynı şekilde Weaponsmithing'de de var. Hani Weaponsmithing kasarak da bunları yapabiliyor. Silahlarını craftlıyorsun. Heavy setleri buradan craftlıyorsun. Ama Armoring de craftlanıyor bunlar. Bak şurada yazıyor zaten Armoring diye. Daha sonrasında Power of Honing Stone diye bir muhabbetimiz var. Bu sizin en çok kullanacağınız savaşlarda, PvE'de en çok işinize yarayacak itemlerden bir tanesi olabilir. Bu ne? Şimdi bu ne? Bunun tier 4'ü var, tier 3'ü var, tier 2'si var. Öyle devam ediyor. Bu size dakika boyunca %7 weapon damage'inizi arttırıyor. 10K mı vuruyorsun? 10.700 vuruyorsun mesela artık. Anladın mı? 700 daha fazla vuruyorsun. Bunda da dakikaya vurduğun zaman bayağı hasar elde etmiş oluyorsun aslında. Çoğu zaman bunlardan kullanıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle savaşlarda.
Onu da söyleyeyim. Mesela Tier 2 versiyonu var. %4 veriyor 25 dakika boyunca. %4 idare eder. Çok yüksek değil. Hani %2 olsa mesela hiç kimse craftlayıp kullanmaz. Anladın mı? Ama %4 kullanılabilir. Okey yani. En çok kullanacağınız şeylerden bir tanesi bu. Genel olarak şehirdeki bütün masalar bunlardı. Geçelim şu dungeon farklarına. Oyunda belli başlı damage türlerimiz var. Şimdi işte slash damage, thrust damage, strike damage, fire damage, ice damage, nature damage, void damage, lightning damage, arcane damage. Şimdi oyundaki mob türlerine göre ancient moblar var. İşte iskeletler, ancient mesela. Corrupted'lar var. Kırmızıyı parlayan genelde yaratıklar. Angry Earth'ler var. Ağaca benzer. İşte odundan moblar var. Lost'lar var. Daha böyle ne desem zombi tarzı moblarımız var. Beast'lerimiz var. İşte Beast'lerde nedir? Ayıdır, keçidir, domuzdur. Bunlar da Beast oluyorlar. Ancient'lara Strike %20 daha fazla vuruyor. Lightning %30 daha fazla vuruyor. Void %15 daha fazla vuruyor. Siz silahınıza eğer bir örnek veriyorum, ben şu an Spear kullanıyorum, tamam mı? Bu Spear'a işte Ancient Lightning taş koyarsam %30 daha fazla vuracağım. Ama %50'si %30 daha fazla vuracak. Yani hasarı %100, %50, %50 bölüyor. Tamam mı? Yaptığı şeyi söyleyeyim. Bir silahta taş varsa yaptığı şey net şu oluyor. Hasarın %50'sini Ice Damage olarak vuruyorsun. Bak burada yazıyor. %97'sini, işte %50'sini Thrust Damage olarak vuruyor. Hasarı yarıya bölüyor koyduğun taşa göre. Ben gidip buraya mesela Lightning taşı koysaydım aynı şu Hatchet'taki gibi o 87 damage'in %30 daha fazla vuracaktı anlamına geliyor. Hani bütün silahın damage'i %30 daha fazla vurur anlamına gelmiyor. Yarısının %30 daha fazla vuruyor aslında. Öyle bir mantık söz konusu burada da. İşte şu an Lightning silah olmadığı için mesela, Lightning içeren bir silah olmadığı için Fire Mage var. Mesela Fire Staff var, Ice Gauntlet var. İşte Void Gauntlet var ama Nature Gauntlet yok. İşte Lightning Gauntlet yok. Arcane Gauntlet yok. Bunlar yok. O yüzden bunları taşla elde edebiliyorsunuz sadece. Thrust işte bow. Slash işte kesici hasar. Strike delici hasar. Ne derler? İşte Spear deler mesela, anladın mı? Her böyle vuruşun falan farklı damage türleri mevcut aslında. Öyle söyleyeyim. Corrupted'a Thrust damage daha fazla vurur. Nature vurur. Arcane vurur. Angry Earth'e Slash vurur. Fire %30 vurur. En çok Fire vurmuş. Aç yani, herif yanıyor. The Lost, Lost'lara %10 Strike, %15 Ice, %30 Nature fazla vururmuş. Beast'lere Thrust %20 daha fazla vururmuş. Bu listede güzel bir liste. Hani bunları bilin. Neye fazla vuruyor illa ki işinize yarayacaktır. Yani bu taşta mesela Ice taşı olması neye fazla vurur?
Ben gidip bu silahı nerede kullanabilirim? Hangi dungeon'da kullanabilirim? Gibisinden bakabilirsiniz. Oyundaki dungeon çeşitliliği de iyi durumda. Şu yukarıda Isabella Dungeon'ımız Corruption 60 level. Burada Genesis'imiz mevcut. Angry Earth kendileri. Yine 60 level. Brimstone Sand'de The Ended, Lost ve Corruption. İçerideki bir tane boss Corruption. Geri kalan full Ancient. Pardon, yanlış söyledim. Ancient. Restless Shore'da The Deeps var. Mutasyon versiyonu da mevcut. Bu da Corruption bir dungeon. Daha sonrasında Lazarus'umuz var. Lazarus'umuz full Ancient. Balyoz mesela fazla vuruyor Ancient'lara gibi düşünebilirsiniz. Sarson'umuz var. Bu da Ancient. 35 level dungeon. Bunda mutasyonu gelecek yakında. Haberiniz olsun. Amrin'imiz var. 25 level dungeon. Kendisi Lost. Cutlass Key'de Barnacle dungeon'ımız var. Kendileri Lost. Tam burada Lost. Ebon Scale'da Dynasty'miz var. Dynasty 55 level dungeon. Kendileri de Corruption. Ya bu türlerin değerini anlatabilmişimdir umarım. Hani taşı taktım, Corruption'a fazla vuruyorum gibi düşün. Mutasyon için takman lazım. Takmazsan bir işlevi olmuyor, anladın mı? O moba hızlı vurarak belli sürede bitirmen gerekiyor çünkü mutasyonu mesela. Sana diyor ki yarım saatte bitir. En hızlı nasıl bitirebilirsin? Taşını takacaksın, yemeğini yiyeceksin, Corruption Ward, Corruption dirençli setini dizeceksin, silahına Corruption'a fazla vuran perk'ünü denk getireceksin ya da düşüreceksin bir yerden. Bunun gibi ince noktaları da var. Hani <laughs> ilerledikçe karışıyor kısacası. Genel olarak böyle diyelim. Kapatalım videoyu. Daha anlatılacak çok şey var. İstiyorsanız 300-400 beğeni bir şey sallarsanız çekerim. Biraz gecikti, kusura bakmayın video. Seviyorum sizleri YouTube. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
5-9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.